Heh, bacım kolay gelsin. Uzak mı çekin? Yok olsun. Sesimi de duyuyor mu buradan? Sesimi duyan var mı?
Var mı?
Aynur almıyorsun.
Yani almasın boş ver.
Beri gel beri.
Ay niye almayacağım canım, Allah Allah.
Yok sonradan gelirim ben bu tarafa buraya alayım da.
Biz bugün biberlerin içini kazmaya başladık ama hiç olmamış bunlar. Bakalım belki olurlar. Yani el fındık toplar.
Hadi. Başka kızını al diye be.
Yok belim ağrıyor fazlasını kazamam. El fındık toplar, biz de şey kazıyor. Aynı buraya kadar beklemiş kız.
O katmayınca olmaz burası.
Aa semizotu var bak. Aynı sakın koparma.
Vallahi birazını attım.
Atma kız aynı be. Aha baksana. Bu oğlan nerede acaba? Bu kız nerede? Bu oğlan nerede?
Nereden ulaşamadım?
Kız evde değil. Kız şeyde zaten.
Evinde.
Kız evinde.
Ama dün neler dedim kızın resim atmış.
Kime dedi?
Tamam.
Kız aynı. Artık kapalı kalsın da. Yasemin arıyordu önceden. Adamın biri. Diyordu ki adayı da verdi bana azıcık sesini duyurayım diye. Kız insan bir kere çocuğun adını bile anmıyor. Şey yaparak konuşabilirsin adını Ayşe Fatma diyerek.
Anlarım zaten.
He, ama o beni izlemiyor ki anlasa boş ver. Abone değil o bana.
Ha.
Yok yok abone değil.
Hep kırılmış abi.
He?
Bir ki havayı vurunca diye hep kırıldı şeyin baksana.
Ay.
Seyfi abi mi kırdı onu?
Hiç bu sene biberlerde iş yok. Hiç yok hiç.
Onu Seyfi abi mi kırdı?
He?
İlaç atarken kırmış.
He havadan olmuş havadan. Ha. Aha bak.
Kökü duruyor aha.
Ay canlarım baksana. Köyde bir imam varmış burada bunları öldürmüş. Hiç dökmemiş hiç. Kız patlıcanlara baksana.
Kırmış hep ya.
Ama aynı burası çok da ha, Hatun dibine doldurdu niye?
Yok dibini dolduracağım da nereden toprak alıp da dolduracağım?
Arkadan öne.
Hatun ne oldu Ayşe'ye dün? He?
Hı?
He?
Ayşe'ye ne oldu dün? Ayşe'ye niye kızdı?
Ha.
Hatun duyma duymuyor mu ben?
Ayşe'ye niye kızdın bir daha?
Resim attım. Sen onları da geldim. Hiç
Söyledin mi?
Kendi kendine diyor.
Hiçbir şey demedim. Kendi kendime homurdandım durdum.
Ha, benim gibi kendin söyle. Ay, kadın bana ne yazmış? Kendi sana kanalında kendin söyle kendin oyna diyeyim size.
Vallahi.
Vallahi anam Esra, ben Esra ile tanıştım ya.
He.
Yeleklere gidince ay o da çıkmasın sesi. Kadının bir tanesi de o onunla tanıştım da Esra benden paralasıymış de. Ay bu insanlar ne kadar utanmaz.
Nasıl yani? Senden nasıl para almış?
Ha Esra benimle tanışmak için benden paralasıymış.
Ha.
Evet kadını hasta etmişler, hastaneye gitmişler. Ne kadar ayıp ki.
Evet.
Melek ben de gör.
Kaç lira verdiydin kız?
Kız tövbe. Ya sonuçta biz akraba olduk. Öyle şey olur mu ya? Ne kadar ayıp bir şey. Kadın hasta olmuş.
Hadi tanışmasan, akraba olmasanız tamam da.
He ama kadın öyle bir şey yapar mı? Ben de duymadım ki. Ben kanal burada çekmiyor ya video. Melek aradı beni, abla dedi. Melek yorumları kapatmış. Esra görmüş. Esra Hanım görünce kadın üzülmüş. Ya diyor o kadar candan insanlar kötü bir... Dedim ki ben de ya ne kadar ayıp. Ben göremiyorum şeyden dolayı. Burada şey çekmiyor. İnternet çekmiyor. Ama insanlara öyle şey, biz dedim sonuçta akrabayız, öyle şey yapılır mı ya?
Aslında aynı var ha.
He?
Buraya hani dondurulan bir internet olacak.
Ne olacak?
Alacaksın.
Böyle interneti nereden bulacaksın abla?
Ben sadece dibini kazıyorum ha. Öyle değil mi Aynur?
Kazıyorum dibinden de gidiyorum, içinden de gitmişken sıradan gideyim işte.
He? Yok boş yerlerde kazıyor mu?
He, ot var ha.
Niye? Ot olanlar değil, böyle şey olanları.
Orayı burada kala işte ya. Acaba kırılmış mı? Kırılmış o, kaldırmana gerek yok.
Bakacağım.
Ay Aynur o şeyin suya gel kenara doğru gördün mü? Fındıklar hep kurutmuşlar.
Var ya. Fındık deme daha.
Ay ben vallahi fena moralim bozuk be. Masrafım bari çıkmadı.
Bu işi ne? Hadi nereye gidiyorsun kız? Büyük kazma almaya gidiyor. Küçüğüyle halledemem.
Çok alır ya. Benim bir şey yok.
Şeyin adamları gelmiş mi? Uğur'u.
Ayın 25'ine geldi.
Niye?
Ben oradan haberim yoktu daha görmedim.
Artık gel gelmiyor değil mi?
Ne?
Daha gelmiyor mu?
Köyde ya.
Kimle duruyor karıyla?
Yok karı nerede? Karı çalışıyor ya.
Ha.
Karı hasta bakıyor.
İyi be.
Karılar çalışıyor.
Herifler iyi oturuyor. Vallahi. Bu dökecek mi acaba sence?
Ay yenge dökerse döker. Sök gelmez.
Bunlarda hiç iş yok. Sebahatlarınki da böyle.
Bu sene hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Onlarınkına su vurmuş.
Yok soğuk su değil. Bir ara çok yağmurlu gitti. Bir arada şey gitti.
Ay semizotuna değmiyor. Bunu ayda şey yapacağım ben. Ha bu semizotunun dibini ayarlayacağım. Bak ha bu biberden olur aynı. Ha bundan olur. Daha güzel olur böyle.
Babamın kazmasıydı.
Bak bu daha güzel yapıyor. Bak aha bak. Bu yeni dikim.
Kazıydı o çok yoruyor adamı ya.
Ama oynuyor. Öteki de lap lap elime şey geliyor. Ben şu semizotunu ayarlayayım.
Acı biber dökmüş azıcık yine. Baksana.
Topladı ya Atilla bir sürü.
He, bakın biberleri bık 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 bık. Buran görünüyor mu?
Ben yiyemiyorum sana da değil şey yiyeyim.
Anam Huriye falan yiyor. Kız
Huriye yemez mi? Acık onu burnuna çeken kara.
Huriye şey yapıyor bir de. Bacım tuz yalıyor ya kadın. Akşama kadar tuz yalıyor. Yüksek tansiyonu var, tuzu yalıyor. Doktor demiş ki senin vitamin bir şey eksikliği var, bundan yapıyorsun demiş.
Annem arayabildin mi? He? Annemi aradın mı? Hiç aramadım vallahi.
Ha bu biberi niye görmediniz baksana ya.
Anne bileyim daha da yenmez.
Yok.
2 gün sulayacağım.
He?
2 gün sulayacağım.
Her bir sene biz Çınarcık'ta ilaç atmışlardı da. Bir peştemal merolcan toplamıştık tiken ucu.
Ama yok be 2 gün acık şey.
Anam Zeyla Hasan aradım, Hasan dedim ben haşladık yedik, dedi ki bak suda o kaynayacak hiçbir şey olmaz dedi bana. Yılan ilacı atmışlardı.
Sirkeli suya batır.
Anam nasıl aramadan burada bizi?
Annem eskisi gibi aramıyor öyle.
İş yapmaya geldim.
İş yapmaya geldim.
Şeyi bitirmiş mi? Yele.
Bilmiyorum ki ben haberim yok.
Bitirmiş bitirmiş.
Senin ekmeğine mı bak? Telefona da bak. Hayır.
Bir satana bunun dibi taş gibi.
Hı?
Bunu çok mu çiğnemiş Seyfi, ne yapmış?
Hı?
Burayı çok mu çiğnemiş?
Alo. Niye bakmıyorsun telefona?
Çok güzel ya. İşte.
Bayıldım İlkay.
Ya güzel de Huriş işte. Aa, adam hevesini alamadı gitti. Kayınpederim de öyle çok seviyordu burayı. Oğlum sen susadın mı annem? Mama mı vereyim sana? Mama yiyecek mi? Oğlum. Oğlum. Karabaş. Karabaş tavuk vereyim mi sana tavuk? Şey buna kaynım mama görümcem de bunlara mama getiriyorlar. Huriş çekiyor, ben de Huriş'i çekeyim.
Merhaba.
Merhaba. Şey, ev sahibi bizi ev almıyor.
Evet. Dışarıda kaldı.
<laughs> Ay. Bunları var ya bu şeyler çamlar ta İstanbul'dan geldi. Küçücüktü küçücük.
Çok güzel ya.
Tam büyüdü. Kimse şeyini alamadı çiçek.
Sarmaşık olacak tabii, değil mi?
Bu çok güzel açıyor buraya bu çiçek.
Ne güzel. Değil mi? Harika.
Şu he, bu çok güzel açıyor.
Kız.
Erkek o. Ev sahibi bizi eve almıyor.
Evet.
Atilla Bey'e gelmiştik.
Burada oturmuyor, taşındı o. Onu bana sattı. Daha doğrusu kumarda bana verdi orayı.
Evet.
Ay, şu an ya güzel.
Canlı yayın mı?
Onları da atma bari.
Evin dış tarafı. İçeri kimse giremiyor. Oh. Böyle şey.
Ay çok güzel ya. İlkay, bayıldım bayıldım ya.
Evet ya. Evet.
Allah nur içinde.
Adam hiçbir eski kalamadı ki.
Yavru evler nur olsun. Mekan
Bunlar ta İstanbul'dan getirdi bu çamları buraya.
Değil mi?
Evet, ta İstanbul'dan getirttirdi, yaptırdı.
Harika vallahi harika.
Dışarıdan kimse girmesin dedi. Ondan sonra ama olmadı. Allah izin vermedi.
Ya ne kadar güzel değil mi abi?
Evet, Allah izin verirse oluyor her şey. İzin vermesi hiçbir şey olmuyor. Bizim buradan eve gidip de geri geleceğimizi biliyor musunuz?
O mekan cennet olsun.
Vallahi ne bileyim. Sağlıktan başkası yalan.
Nasıl güzel, nasıl güzel adam.
Hiç sorma. Sağlıktan başkası yalan.
Bak bunlar şey.
Şuralara baksanıza.
Orada elmalarda da var.
Lavanta.
Oh.
Evet, lavanta.
Tamam da. Güneş ne kadar var Huriş, değil mi?
Çok güzel ya.
Bak kara lahana var orada. Atilla şeyi açtı mı acaba? Kapıyı.
Açık mı acaba?
Açmıştır bizi gelecek diye besbelli o kadar şey yapmadı ya.
Çok güzel ya.
Evet. Tepeler. Taşlar. Şu mesela şu yukarı görünen tepelerin arkasında bizim köyümüz var.
Fındık mı o?
Mesela annemlerin köyü var. O tarafta. Tepeden çıkacaksın, açacaksın. Zaten mezar üstüne gideceğiz de. Yarın mı gideceğiz, ne zaman gideceğiz bilmiyorum. Çok sıcak. İleriye doğru köprü falan var. Onları da sonra çekeriz.
Aslında var ya, sarmaşık yapacağım buraya. Hep kapatacak.
Heh.
Anneanne, biz denize ne zaman gideceğiz?
Ada denize pazartesi. Ha, oh, Huriş baksana ne kadar güzel serin burası.
Buradan da gidilmez mi diyorum ha?
Nereden? O tarafta ya. O taraftan da gidiliyor ama o taraf başka. Orada çalışma var ya, köprü yapıyorlar. Orada köprü yapıyorlar. Karayolları var. Mesela şu taşların göründüğü yerde bizim evimiz vardı. He, orada evimiz vardı. Karayolları aldı o evleri, yıktılar hep yolları. Gel. Huriş gel.
Çeşme meşme yok.
Çeşme kapıda var anneciğim, gel.
Hep bilir benim.
Ya Huriye burayı Atilla kilitlemiş mi? Aha geldi ya köpek bizim.
Ay, anam balık.
Korkma.
Ay o köpek geldi.
Unutma ya.
Bakacağım şimdi. Ay acıyı. Sana ekmek vereyim aşkım.
Arkamıza gel.
Hey. Acıktın mı yavrum? Maması vardır ona da.
Su verelim. Onu
Su denizden içerdir. Şeyleri. Huriye. Şuraya atsana, Atilla kilitlemiş mi orayı? Ben açamadım. Çek bakayım. Ya niye ki kapatıyor ki?
Niye geliyorduk arkasından? Niye?
Evet. Sanki ben kim girecek?
Vallahi ya.
Allah'ım ya.
Anne orada bekliyor.
Evet, beklesin oradan. İçeri çekecektim. Devamı ikinci partta.
Ay anne.
Daha çekmiş mi?
Bahçemiz,
Şu ne ağacı İlkay?
Onlar hep çam, çam.
Zeytin mi?
He, zeytin ağacı.
He.
kilerimiz, çardağımız, bardağımız,
Yaprağına. <laughs> Kuru neydi? Üzümümüz.
Evet, her şeyimiz var.
üzümümüz, mandalina ağacımız.
Böyle çeksin de bu bana göndersin o zaman. Evet. Sene konuşalım da çeksin bana atsın. Bu bana atsın, ben de nasıl yapayım. Başta da atarım.
Harika bir yer, harika.
Bu telefonu daha güzel benimkinden.
Bence var ya, birlikte çeksen çok güzel olur.
Bu bahçemizin ön tarafı. Bir de bunun arkası var.
Girmez görsem diyor ya.
Bir dönüm.